Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhabalar. Yeni bir C# veritabanı dersine daha hoş geldiniz. Bu dersimizde veritabanındaki verileri sıralayacağız. Sıralama dediğim şöyle: A'dan Z'ye veya Z'den A'ya şeklinde, yani alfabetik veya alfabetiğin tersi şeklinde sıralamayı göreceğiz. Şimdi verileri sıralama işlemini hemen şurada bir düğme ekleyeceğim. Estetik olması açısından da, düğmemin sığması ve daha güzel görünmesi açısından da şu list view'umu büyütüyorum biraz. Buraya diyorum ki sırala. Tabi alfabetik sıralama olarak sıralayacak. Bunu biz aklıma şöyle bir şey geliyor. Onu daha sonra yaparız belki, bilmiyorum. Aklıma bir şeyler var. Yani buraya tıkladığında bir context menü gelecek ve bu context menüye işte şey yazacak. A'dan Z'ye ve Z'den A'ya. Hangisine tıklarsan onun o şeklinde sıralayacak. Öyle düşünüyorum ben. Bakalım. Şimdi arkadaşlar, sıralamayla başlayalım. Şimdi herhangi bir list view seçme, veri de seçmeye gerek yok. Ön if gerekmiyor, yani ön eğer. Yani işleme başlamadan önce kontrol edecek bir şey yok şu anlık. Şimdi direkt bağlantımı açıyorum. Açtıktan sonra komut nokta connection eşittir bağlantı diyorum. Daha sonra komut nokta command text eşittir. Evet, şimdi command text aynı select from yazacağız. Select from yazacağız. Kişiler. Ancak daha sonra order by, burada neye göre sıralayacağımızı ayarlayacağız. Biz neye göre sıralamak istiyoruz? Mesela biz isme göre sıralamak istiyoruz. İsim yazıyorum. Daha sonra komut nokta aslında şöyle yapalım en iyisi. Daha mantıklı olacak. Aynı listeleme komutunu alacağım ben. Görebilirsem. Evet, listeleme olaylarını alalım. Aldım. Aynısını aldım. Şuraya bağlan diyerek bağlantımızı yapalım da. Evet. Şimdi siliyor. Şuraya order by neye göre arayacağım? İsme göre arayacağım. İsim yazıyorum mesela. Order by isim yazıyorum. Bu kadar. Aslında bu kadar. Çok da kolay, çok da zor değil. Mesela ben A, B, C, D ismi şey yapıyorum. İsmi anlayabilmemiz için B, C, D bir şeyler, C bir şeyler, D, böyle bakalım nasıl sıralıyor.
Tabi bu arada bir saçmalık yaptık. Saçma bir şey yaptık. Hemen düzenleme işlemlerini kullanarak şunları düzenleyelim. Karışık yapalım. Bu C ile başlasın. Ondan sonra bu A ile başlasın. Ondan sonra bu E ile başlasın. Ondan sonra bu K ile başlasın. Tamam. Değişik değişik şeyler yaptım. Güzel. Sırala diyorum ve güzel bir şekilde sıraladı. Birden başla. Tabi A'dan Z'ye sıralama diyoruz ama biz sıralama işlemlerinde sayılar önde gelir. 1, 2, 3 şeklinde gider. Daha sonra harfler gelir. Daha sonra yani harfler şeyden, sayılardan sonra gelir. Onu anlatmak istiyorum. Bu şekilde oldu. Gayet güzel de sıraladı. Hiçbir sıkıntısı da yok. Evet, gayet de güzel sıraladı. Evet, şimdi devam edelim. Sıralama işlemini ters, yani alfabetin tersi de yapabiliriz. Onu da şuraya desc yazarak değiştirebiliriz. Oraya desc yazınca alfabetin tersi ters bir şekilde sıralıyor. Bakın K'dan başlayarak sıraladı. Bu da ters olarak sıralamış oluyor. Biz bunu küçük bir şey ile yapabiliriz. Context menüyle. Bir dakika arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet arkadaşlar, geri geldim. Küçük bir araştırma yaptım. Şimdi devam edelim. Menü oluşturmak için buna tıklayınca işte hangisini seçersen onu yapsın. Menü oluşturmak için ne yapıyoruz? Tabii ki de Toolbox menüsünden Context Menu bulabilirsek Context Menu Strip projemize ekliyoruz. Ekledikten sonra buraya diyorum ki A'dan Z'ye, Z'den alfabetik alfabetiğin tersi şeklinde yazıyorum. Evet, tamam. Daha sonra buraya sıralaya geliyorum. Şunlar kenarda dursun. Çalıştı mı, çalışıyor mu ona bakalım. Buraya diyorum ki context menu strip 1 nokta show. Buraya şeyini soruyor arkadaşlar, farkına vardıysanız nerede açılacak? Biz mouse'un nerede olduğuna bakarak ona göre açacağız. O yüzden şöyle yapıyorum burada. Mouse position yapıyorum. Deneyelim. Açılacak mı ona bakacağım. Evet, açılırsa program. Evet. Tıklıyorum. Evet. Mouse'un bulunduğu yerden itibaren açıyor bu güzel.
Güzel. Çalışıyor kodlarımız. Şimdi şunları siliyorum ve bu komutları kopyalıyorum, kesiyorum daha doğrusu ve alfabete tıklayınca şey yapsın. Alfabetin tersine tıklayınca da desc yapsın. Evet. Alfabetik diyorum, alfabetik sıralı, alfabetin tersi diyorum, alfabetin tersi sıralıyor. Bu şekilde çalışıyor. Umarım anlamışsınızdır ve hoşunuza da gitmiştir bu özellik. Ve bu sefer böylece de menüyü kullanmayı da öğrendik. Menü, sağ klik menüsü veya sol klik menüsü, artık menü. Sağ kulakçık menüsü oluşturmayı öğrendik böylece. Şeklinde gördüğünüz gibi. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.